Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size bu tel nasıl çekilir onu göstereceğim. Elek tel, bahçe teli adına ne diyorsanız. Şu anda ben her şeyi hazırladım. Calaskayı falan taktım. Bugün tek başımayım. O yüzden biraz yapıp biraz öyle göstereceğim arkadaşlar. Calaskanın ucunu şöyle şu kafadan şuraya iki kat bir tel doluyorsunuz direğe. Şu taraf tarla, o yüzden hani araba falan yanaştıramadım. Arabaya takıyorum normalde. Hani nereye bulursanız oraya. Dayama olsun. Payanta diyorlar buna. Şöyle beton da komple atın arkadaşlar. Makine vuracaksanız, bu şekilde gerdirecekseniz, bu şekilde çok fazla gergi yediği için, baskı uygulandığı için yaklaşık bir ton, 1,5 ton baskı yiyor bu. Hani bu iki tane direkt öyle söyleyeyim. O yüzden betonun sağlam atılması lazım bu şekilde. Beton demişim, direkt kalkıp gitmesin yani, bozulmaması için. Calaska'ya böyle bir demir yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar bu şekilde tutuyor. Böyle gancalı düz yapmayın bunu, bu şekilde pırtar. Gancalı bir şekilde olursa şey yaparsınız. Bu tel vurgulu arkadaşlar. Şu ucu bu şekilde. Bir de bunların böyle bükükleri var içe doğru. Bu vurgulu olduğu için bunu yere yatay. Yani dikey kaldırıp böyle gerdirmiyorum da yatay gerdiriyorum. Çünkü bu vurgular toprağa kakılıyor. Gelmesini engelliyor. Böyle gerdiriyorsunuz arkadaşlar. Calaska el calaskası. Yani manuel. Bilmeyenler için. Böyle biraz çektikten sonra ileriye gidip bir de elinizle asılmanız gerekiyor. Boşluk kaldı mı diye. Tamamen çekeyim. Ayarladıktan sonra makineyi nasıl çözüyoruz falan onları da göstereceğim arkadaşlar.